Herkese merhabalar. Melda Parsak ile Astroloji YouTube kanalıma hoş geldiniz. En son Şubat ayında sizlerle birlikteydik. Şimdi Mart ayının gökyüzü etkileri ve burç yorumlarını konuşuyor olacağız. Ayın astrolojik olarak çok önemli iki tane olayı var. Birincisi 10 Mart'ta Balık burcunda gerçekleşecek olan yeni ay. Diğeri de 25 Mart'ta Terazi burcunda gerçekleşecek olan aytutulması. Tabii aytutulması ve güneş tutulmaları daha da önemli aslında. Sonrasında 8 Nisan'da tekrar bir güneş tutulmamız gerçekleşecek. Tabii ülkemiz açısından da yerel seçimler önemli. Yerel seçimlerle alakalı Hülya Merel'in YouTube kanalında orada gerekli açıklamaları yaptım. Hatta il bazında da kimler kazanır, ne olur izlemek isterseniz tavsiye ederim. Orayı da izleyebilirsiniz. Şimdi Mart ayına başlıyoruz. Evet. Mart ayında hemen başlangıcında, şu an zaten hemen başlarındayız. Güneş ile Jüpiter arasında çok güzel bir olumlu açı var. Dolayısıyla önemli işlerimizi aslında Mart ayının ilk haftasında çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Ama kastettiğim şey 5'inden sonraki dönem. Hatta 5 Mart'ta 55 yılda bir gerçekleşen Kuzey Ay düğümü Şiron kavuşumu var. 17 derece Koç burcunda gerçekleşecek bu kavuşum. Kadersel anlamda Şiron bizim yaralı şifacımızdır. Bulunduğu yeri yaralandırır ve şifalandırır. Yani hayatınızla ilgili çok büyük yaralanmalar yaşadıysanız mutlaka Şiron o evle bağlantılı bir konuyla ilgili sizi yaralamıştır. Kadersel anlamda o yara aldığınız yerden şifalanma veya tekrar ilk döngüsündeyseniz Şiron'un oranın tekrar kaşınması, bir takım sıkıntılar veya haber almalar olabilir anlamına geliyor. Yani daha önce yara aldığımız konular tekrar gündeme gelebilir. Kadersel değişimler yaşayabiliriz anlamına geliyor. Sonrasında 10 Mart'ta bir yeni ayımız var. Balık burcunda gerçekleşecek. 20 derece Balık burcunda saat 12'de gerçekleşecek bu yeni ay. Kişisel haritalarınızda eğer 15-25 derece arasında Balık burcunda herhangi bir gezegen toplaşması veya bir gezegen herhangi bir önemli kombinasyon varsa sizi etkiliyor anlamına geliyor bu yeni ay. Yani eğer 15-25 derece arasındaysa kesin %100 etki verecek anlamına geliyor. Aynı gün Merkür Koç burcuna geçiyor. Artık Koç etkileri gökyüzünde ufak ufak gözükmeye başlayacak. Şu an gökyüzünde balık etkileri yoğun. O yüzden ciddi, ciddi anlamda bir şifalanma, uhrevi, ruhsal konularla ilgili, spiritüel konularla ilgili bir şifalanma, arınma dönemindeyiz. O yüzden bu ay bol bol enerji çalışması, meditasyon yapmanızı tavsiye ederim. %100 performansla çalışır. Şimdi Merkür Koç burcuna geçiyor. Aynı zamanda Uranüsyen bir yeni ay olacak. Yani beklenmeyeni bekleyin bu yeni ayda. Ani, beklenmedik, şok edici bir takım gelişmeler yaşayabiliriz ülkece. Şimdi 12 Mart'ta Venüs Balık burcuna geçiyor. Gökyüzünde balık gibi düşünüp balık gibi seveceğimiz bir dönem açılmış oluyor. Merkür zaten Balık burcunda, Venüs Balık burcuna geçiyor, Güneş Balık burcunda. Yani Balıksal etkileri yoğun yaşayacağımız, merhametin ön planda olduğu, Koç burcuna geçmeden önce bir vicdan yoklaması yaptığımız bir dönem olacak aslında. Satürn de Balık burcunda olduğundan hatta 2 sene boyunca Balık burcunda kalacak. Ben her videomda söylüyorum, lütfen kimseye haksızlık etmeyin. İlahi aleme güvenin, dürüst davranın, yaşlılara ve sokak hayvanlarına yardım edin bu dönemde. Zorda kalmış insanlara bolca yardım yapmaya çalışın. Maddi açıdan neye gücünüz kuvvetiniz yetiyorsa bunu yapın. Veya maddi açıdan yapmayın, gidip bir sevgi gösterip sarılsanız bile yaşlıları, bu bile yeterli. Zaten onların beklediği şey küçücük bir sevgi. Şimdi 20 Mart'ta Güneş Koç burcuna geçiyor. Astrolojik olarak biz yılbaşına Güneş'in Koç burcuna geçmesiyle başlıyoruz. Yani astrolojik takvim 20 Mart'ta başlıyor bizler için aslında, biz astrologlar için. Girişimci, enerjik, sporcu, zodyan, yaramaz çocukları koçların zamanı başlıyor. Şimdiden doğum günlerini kutluyorum tüm koç burçlarının. Aynı zamanda 20 Mart'ta beraber bahar ekinoksuna da girmiş oluyoruz. 5-6 Mart'ta ben bu koca karı işlerini birazcık seviyorum. Kınadır, cemredir, odur budur ve eski ritüeller bizim şamanizmden kalma inancımızla alakalı tütsüdür vesairedir. Bunlar hala geleneklerimizde mevcut. Bu cemreleri de takip ediyorum ben. Hatta Instagram sayfamda da duyuruyorum. Birinci cemre düştü, ikinci cemre düştü. Şimdi üçüncü cemre düşecek. Cemrelerin düşmesiyle bahar ayına girmiş oluyoruz aslında. Eskilerin, benim anneannemin de gökyüzüne baktığı zaman da ayın kaçının olduğunu tahmin ettiği bir yeteneği vardı. Gerçekten eski geleneklerimiz, unuttuğumuz ve önemsemediğimiz şeyler aslında çok değerli ve çok kıymetli. O yüzden ben çok önemsiyorum bu tarz şeyleri. Ve anneannemi de çok dinlerdim, çok anlatırdı. Şimdi benim akrabalarım, ablam falan dinliyorsa bu <laughs> videoyu da gülümse. Anneannem bize çok anlatırdı. İşte bakın gökyüzünde ay şu an ayın 14'ü, ayın konumu şu diye bize anlatırdı. Sanırım oradan birazcık da genetiksel olarak bir takım şeyleri almışım gibi geliyor. Evet, 5-6 Mart'ta 3. Cemre toprağa düşecek. 20 Mart'ta beraber bahar ekinoksuna giriyoruz. Yani 20 Mart'ta beraber aslında bahara girmiş oluyoruz. Cemre'nin düşmesi birkaç haftayı alıyor o randıman alması. Şimdi 23 Mart'ta Mars Balık burcuna geçecek. Enerjimiz biraz içe çekilir bu dönemlerde. Enerji aksiyon gezegenidir Mars biliyorsunuz. Balık da naif, kendi halinde merhametli, sevecen bir burçtur. Mars'ın enerjisine terstir yani bu. O yüzden bu dönemler Mars Koç'a geçesiye kadar ritüel çalışmalar, şifalanma seansları, enerji çalışmaları, gökyüzü enerji çalışmaları konusunda gökyüzü sizleri çok çok destekliyor olacak. Mutlaka arınma, şifalanma çalışmalarını aile dizilimi yaptırmak istiyorsanız yaptırın bu dönemlerde ya da bir enerji eğitimine başlayacaksanız bu ay çok doğru bir zaman. Şimdi 25 Mart yılın ilk ay tutulması gerçekleşecek. Bunun için ayrıca bir video çekeceğim ama ortalık bir karışacak. Ülkemiz açısından da seçim gecesi Merkür'ün retro öncesi durağan konumda olmasından dolayı o gece çok uzun olacak, onu söyleyeyim. Özellikle İstanbul'da daha da bir karışacak gözüküyor. Şimdi 5 derece Terazi burcunda saat 10'da gerçekleşecek bu tutulma. Yılın ilk ay tutulması, yarı gölgeli bir ay tutulması ülkemizden gözlemlenemeyecek. Yani bu şu anlama geliyor. Eğer ülkemizden gözlemlenmiyorsa yer sarsıntıları konusunda korkmayın. Çok büyük yer sarsıntılarına sebebiyet vermez. Fakat manyetik bir alan yaratır tutulmalar yine de ufak tefek depremler olabilir tutulmalar sırasında, bilginiz olsun. Ama herhangi bir korkunuz, kaygınız olmasın. Ben büyük bir deprem beklemiyorum bu tutulmalardan sonra. Ama zaten ülkemizde ekonomik bir deprem var. Umarım şifalanır bu dönemden sonra her şey. Evet, gelelim burçlara. Burçlar Mart ayında neler yaşayacak? Koçlar ve yükselen koçlar. Bu ay bilinçaltı, ruhsal konular, gizli kapaklı konuların ortaya çıkması söz konusu olabilir. Uzun süredir cesaret etmediğiniz, edemediğiniz konularla ilgili girişimde bulunabilirsiniz. Size para kazandıracak bir ekibe liderlik edebilirsiniz. Toplumsal itibarınız artacak. Saygınlığınızın artacağı başarılı işlere imza atabilirsiniz sevgili koçlar. Neptün ve Satürn'ün bilinçaltı ve psikoloji evinizde ilerliyor olması geçmişi biraz sizi özletebilir. Eski aşklar yeniden hortlayabilir bu dönemde veya uzun zamandır birine karşı bir şey hissediyorsanız ve açılamıyorsanız açılmanın tam zamanı. Mart ayında mutlaka açılın. Diyet, spor veya fiziksel görüntü değişikliği için doğru bir aydasınız. Yalnız spor yaparken çok zorlayıcı hareketler yapmamaya çalışın. Bu ara çok unutkan olabilirsiniz. Dikkatinizi lütfen kendinize odaklayın. Bu ay mucizelerle geçsin sizin için. Evet sevgili boğalar ve yükselen boğalar. Bu ay iş ve kariyer konularına odaklı olacaksınız. Sorumluluklarınız artıyor. Bir yandan da Jüpiter, şans, bolluk, bereket gezegeni burcunuzda ilerlemeye devam ediyor. 26 Mayıs'a kadar çok şanslı olacaksınız. 26 Mayıs'tan sonra parasal konularda çok şanslı olacaksınız. İş hayatınızda zorlayıcı koşullara karşı dayanıklı ve sabırlı hareket edeceğinizden kazanan her zaman siz olacaksınız bu ay. Bu dönem hedeflerinizin farkında olup çevresel faktörlerden etkilenmeden hedefe kilitlenebilirsiniz. Sağlıkla alakalı bir şanslı bir ay olacak bu ay. Geçen ay biraz sıkıntılıydı boğalar sağlık açısından. Özel hayatınızda agresif davranabilirsiniz. Uyku düzeninize bu ay dikkat etmelisiniz. Umarım sizin açınızdan da çok keyifli bir ay olur. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, sevgili burçtaşlarım. Evet, benim güneşim de ikizlerde. Bu ay gündeminizde aşk, sosyal hayat ve çocuklar olabilir. Enerjiniz yükseliyor. Mart ayıyla beraber hayata yeniden neşeyle bakmaya başlayacaksınız. Cazibeniz artıyor. Uzun zamandır böyle iltimas geçtiğimi falan düşünmeyin. <laughs> Geçen aylarda epeyce gömdüm yani. Geçen hayatta psikolojiye biraz karışıktı ikizlerim. Uzun zamandır size ilgisi olan biri duygularını size açabilir. Maddi konularda şanslı bir ay sizi bekliyor. Sezgileriniz artıyor. Çevrenizdeki insanlar sizin tecrübelerinizden faydalanacaklar. Maddi harcamalarınızı biraz kontrol altına almanız gerekiyor. Çünkü çok para harcadığınız bir ay olacak Mart ayı. Yeni anlaşmalar yaparak kariyer ve statünüze yükseliş sağlayabilirsiniz. Umarım sizin açınızdan da mucizelerle dolu bir ay olur. Evet sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Mart ayıyla beraber başkalarından fikir almayı bırakarak kendi duygularınıza odaklanacaksınız. Kendi duygularınızı fanatik bir şekilde savunarak aşırı ısrarcı davranabilirsiniz. Sizin doğanıza biraz aykırı aslında bu olup bitenler. O yüzden birkaç arkadaşınızla çatışma potansiyeliniz var. Çok böyle aşırı iddiacı ve eleştirel davranmayın. Normalde siz davranmazsınız ama bu ay davranacaksınız gibi gözüküyor. Geçmişe takılı olmayı bırakmanız gerekiyor bu ay özellikle. İkili ilişkilerle alakalı çok şanslı bir aydasınız. Uzun zamandır arkadaş olduğunuz birinin size açılması söz konusu olabilir. Aile büyüklerinizden ve ebeveyninizden destek alabilirsiniz. Umarım sizin için de harika bir ay olur. Evet sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar.
Mart ayında iletişimsel konular gündeminizde olacak. Bolca sosyalleşeceksiniz. Size katkı olan, sizden yaşça küçük insanlardan destekler alabilirsiniz. Küçük insanlardan, gençlerle haşır neşir olacak. Tüm aslan burçları. Genç olanlar da daha küçüklerle haşır neşir olacak. Bu ay kendinizi yenilenmiş ve enerjik hissedebilirsiniz. Çevrenizdeki insanları oldukça etkileyecek mıknatıs gibi çekim gücünüz olacak. Fikirlerinize ters düşen kişilerle daha anlayışlı hareket etmeniz gerekiyor. Aşk hayatınız çok hareketleniyor. İlişkilerinizde karşı tarafı biraz daha dinleyip empatik davranmanız gerekiyor. Biraz ben merkezli hareket edebilirsiniz çünkü. İş ve kariyer hayatınızda beraber çalıştığınız kişilere dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım sizler için de harika, mucizelerle dolu bir ay olur. Evet, sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu ay gündeminizde maddi konular yani para konuları olacak. İş ve kariyer hayatınızla alakalı geliriniz artabilir. Karşıt burcunuzdaki Satürn transiti sebebiyle zor sınavlardan geçiyorsunuz. Geçen sene Mart ayından beri. Çok çalışıp hak ettiğinizi kazanamıyordunuz. Artık hak edişleri alma zamanı. Eleştirel dilinizi biraz daha politik davranarak yumuşatmanız gerekiyor. İlişkilerle alakalı sıkıntı yaşama potansiyeliniz olabilir. Mart ayında birçok sanatsal etkinliğe katılabilirsiniz. Bu ay içerisinde dönem dönem kendinizle baş başa kalmak, içe çekilmek isteyebilirsiniz. Dikkat çekeceğiniz gözlerin üzerinizde olacağı bir ay olacak sizler için. Sinir sistemine ve tansiyon sorununa dikkat etmeniz gerekiyor. Umarım sizler için de çok keyifli bir ay olur. Evet sevgili teraziler ve yükselen teraziler, Mart ayında bolca sosyal etkinliğe katılıyor teraziler. Evet, bakalım neler yapıyor. Davetlerde gözler üzerinde olacakmış terazilerin. Bolca arkadaş edineceğiniz bir ayda olacaksınız. Ortaklı işler, aşk hayatında abartılı tepkiler verebilirsiniz biraz. Yeni bir ilişkiye başlarken dikkatli ve temkinli davranmanız gerekiyor. Geçmiş tecrübelerinizden ders alıp olgun bir şekilde davranmanız gerekiyor. Çünkü aynı tip kişileri çekme potansiyeli var bu ay. Ev alım satımı taşınma konusunda çok destekler alacaksınız. Uzun zamandır emek verdiğiniz, zaman harcadığınız konuları bir anda bırakabilirsiniz. Artık ben bunlara daha fazla enerjimi harcamak istemiyorum diyebilirsiniz. Bu da size çok iyi gelecek. Hukuksal konularda çok şanslı olacaksınız. Sağlığınızı ihmal etmemeniz gereken bir aydasınız. Evet, sıra akrepler ve yükselen akreplerde. Zodyan cazibeli çekici burçları akrepler. Mart ayında tabii cazibe ve çekicilik diyorum, aşk ve ilişkiler gündeminizde olacak. Kendinizi biraz baskı altında hissedebilirsiniz ama bu aralar yanlış anlaşılmaktan, kırılmaktan korkuyorsunuz. İş ve kariyer konularında soğukkanlı davranmanız gerekiyor bu ay özellikle. Çünkü bir takım krizler oluşabilir. Bunları çok rahatlıkla çözebilirsiniz. İyi niyetli olacağınız her konuda şans sizden yana olacak. Çok önemsediğiniz bir konunun hızlıca gerçekleşmesi sizi çok şaşırtacak. Gizli kapaklı iş ve ilişkilerin ortaya çıkması söz konusu olabilir. Gizli kapaklı iş çeviriyorsanız da onlar da çıkabilir. Dikkat edin ama. Melankolik, duygusal iniş çıkış yoğun olacağı bir ay sizi bekliyor ama çekim gücünüz çok kuvvetli sevgili akrepler, kullanın. Evet, umarım bu ay sizin için mükemmel mucizelerle dolu bir ay olur. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, zodyan çapkınları, aslında gizli çapkınları yaylar. Mart ayında daha hayata umutla bakacağınız bir dönem olacak. Aralıktan beri kendiniz çok böyle hayata dair umutlu hissetmiyor olabilirsiniz ama Mart ayına itibaren bu enerjiniz yükseliyor. Kendinizi geliştirme konusunda çok istekli olacaksınız. Disiplini elden bırakmamanız gerekiyor bu dönemde. Değişime ayak uydurmalı ve karşınıza çıkan fırsatların tadını çıkarmalısınız. Bu ay sezgileriniz çok kuvvetli olacak. Spiritüel konularda çalışmaların karşılığını alacağınız bir ay olacak. Parasal konularda bekleyen, akmayan, beklediğiniz paralar varsa bir anda işlerin kolaylıkla çözüleceğini çok şaşıracaksınız. Yeni bir atılım yapacaksanız altyapısını sağlam hazırlamanız gerekiyor. İlişkilerle ilgili şans ve fırsatlar sizden yana olacak. Umarım siz de harika bir ay geçirirsiniz. Evet sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, Mart ayında odağınızda iş ve kariyer konuları olacak. Statü ve güç sahibi olan kişilerden destekler alabilirsiniz. İş ve kariyer konularında hedeflerinizi gerçekleştirme ile ilgili çok şanslı olacaksınız. Hem yazılı hem de sözlü olarak kendinizi çok iyi ifade edeceğiniz bir aydasınız. Benim yükselenim de oğlak. Umarım keyifle, mucizelerle gelir bu ay bizlere. Kendinize güveniniz son derece yerinde olacak. Arkadaşlarınızla bir takım çatışmalı durumlar içerisinde kalabilirsiniz. Duygularınızla kontrolü elden bırakmayın. Agresif ve öfkeli davranışlardan kaçınmanız gerekiyor bu ay. Çünkü dönem dönem bu öfke patlamaları vesaire olabilir oğlaklarda. Risk almamanız gereken bir aydasınız. Sağlık konusunda özellikle ayaklar, bacaklar, kemiklere dikkat etmeniz gerekiyor. Zihninizi isteklerinize odaklanmalısınız. Hedefe kilitlenmelisiniz. Çok güzel sonuçlar alacaksınız bununla alakalı. Umarım sizler için de harika bir ay olur. Evet sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu ay bilinçaltında bastırdığınız duyguların açığa çıkması söz konusu olabilir. Disiplin, düzen, tertip sizin için çok önemli olacak. Girişimci enerjiniz açığa çıkabilir. İkili ilişkilerde çok şanslı bir ay sizleri bekliyor. Sevdiğiniz kişiden sürpriz evlilik teklifi alabilirsiniz. İlişkiler gayet iyi görüyorsunuz yani. İnşallah olur. Varsa bekleyen böyle evlilik teklifi. İş ve kariyer konularında biraz agresif davranabilirsiniz. Alışkanlıklarınızı değiştirmeniz, size katkı olacak şeyleri hayatınıza dahil etmeniz gerekiyor artık. Bağışıklık sisteminize bu ay özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, umarım sizler için de mucize dolu güzel bir ay olur. Evet, gelelim son burcumuz balıklara. Balıklar, gökyüzünde sizin enerjileriniz var. Evet, tüm gözler tüm ay boyunca üzerinizde olacak sevgili balıklar ve yükselen balıklar. İş ve kariyer konuları gündeminizde olacak. Bu sefer sizden yaşça büyük, aslanlara yaşça küçük demiştik. Sizlere sizden yaşça büyük, tecrübeli kişilerden destekler alın diyoruz. Güzel iş anlaşmalarına, sözleşmelere imza atabileceğiniz başarılı bir ay olacak. Maddi konularda şanslı bir ay sizi bekliyor. Enerjiniz yükseliyor. Kaygılarınızı büyütmeyin ve lütfen bu ay harekete geçin. Unutkanlıklarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. O zaman size bu ay yetmeyecek. Sürekli bir koşuşturma halinde olacaksınız. Kendinize vakit ayırmayı lütfen unutmayın. Diyete başlamak için 10 Mart harika bir tarih olacak. Yeni ayla birlikte diyete başlayın diyor size gökyüzü. Evet, tüm burçları bitirdik. Umarım balıklar için de harika olur ve tüm burçlar için de harika olur bu ay. İlaveten kişisel danışmanlık almak isterseniz açıklama bölümünde Instagram hesabımız yazıyor. Oradan DM'den bize yazabilirsiniz. En kısa sürede sizlere dönüş sağlarız. Bu ayın bizler ve ülkemiz açısından, özellikle ülkemiz açısından çok hayırlı, çok keyifli, mucizelerle dolu ve gerçekten ekonomik açıdan rahat edeceğimiz bir ay olmasını diliyorum. Gerçekten insanlar çok zor durumda, bunu da biliyorum. Umarım para herkese kolaylıkla akar, kolaylıkla gelir. Tüm enerjilerimi gönderiyorum. Para sıkıntısı çeken herkese keyifle gelsin. Çok keyifli bir ay geçirin inşallah. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana da destek vermeyi unutmayın ki bu tarz videoları daha çok çekeyim size. Sevgiler, kendinize iyi bakın.